Karşımızda Güler Yatırım Holding'in üçüncü çeyrek rakamları var ve açıkçası ilk bakışta pek de bir anlam ifade etmiyor. Şirketin cirosu yüzde elli düşerken karı nasıl olur da yüzde yetmiş üç fırlar? Gelin şimdi bu rakamların ardındaki gizli hikayeyi hep birlikte çözelim. İşte bu soru aslında bizim tüm analizimizin merkezinde yer alıyor. Bir şirketin gelirleri bu kadar sert düşerken karlılığının bu denli artması bir analist olarak benim hemen karın kalitesi dediğim şeyi sorgulamama neden oluyor. Cevap, finansal tabloların derinliklerinde, özellikle de şirketin marjlarında ve nakit akışında gizli. Peki bu işin içinden nasıl çıkacağız? İşte yol haritamız. Önce tezimizi ortaya koyacağız, sonra manşet rakamlara, marjlara, operasyonel detaylara ve en önemlisi nakit akışına bakarak bu tezin altını dolduracağız. Bu çeyrekle ilgili bizim temel tezimiz aslında şu. Evet, kağıt üzerinde harika bir kar büyümesi var ama bu büyüme şirketin kasasına giren gerçek parayla, yani nakit akışıyla desteklenmiyor. İşte bu durum, bu kazancın ne kadar gerçek ve sürdürülebilir olduğu konusunda ciddi soru işaretleri doğuruyor. Hadi gelin şimdi bu tezi destekleyen ve o bahsettiğimiz çelişkiyi yaratan manşet rakamlara bir bakalım. İşte tablonun ilk ve en sarsıcı kısmı. dokuz aylık dönemde hasılat geçen yıla göre tam yüzde elli nokta iki düşmüş. Bakın bu çok ciddi bir düşüş. Raporun detaylarına indiğimizde de görüyoruz ki bu daralmanın arkasındaki ana sebep finans sektörü faaliyetleri. Ve işte madalyonun diğer yüzü. Tam da bu sert düşüş yaşanırken şirketin net karı, evet yanlış duymadınız, yüzde yetmiş üç artıyor. İşte bu bir analistin durup bir dakika burada ne oluyor demesi gereken yer. Peki bu nasıl mümkün olabilir? Yani bu matematik nasıl işliyor? Cevap, şirketin karlılığında. Yani her bir liralık satıştan ne kadar kar ettiğinde saklı. Hasılat ve kar arasındaki bu akıl almaz kopukluğu anlamak için şirketin marjlarına, yani finansal sağlığının bir nevi E K G'sine bakmamız gerekiyor. Marjlar bize şirketin operasyonlarının ne kadar verimli çalıştığını gösterir. Tabloya bir bakın. Karlılık her seviyede adeta uçmuş. Özellikle brüt marja dikkat, yüzde yedi buçuklardan yüzde yirmi dört buçuklara fırlamış. Bu inanılmaz bir sıçrama. Tam bin altı yüz doksan baz puanlık bir genişleme demek. Peki bu nasıl oluyor? Çok basit. Şirketin finans sektöründeki gelirleri düşerken bu gelirleri elde etmenin maliyeti çok daha sert düşmüş. Yani daha az iş yapmışlar ama yaptıkları işten çok daha fazla para kazanmışlar. Tamam, marjlar genişlemiş anladık ama bu genişleme şirketin hangi faaliyetinden geliyor? Hadi bir kat daha derine inelim ve operasyonlara bakalım.
Bu grafik aslında her şeyi özetliyor. Gördüğünüz gibi aslan payı, yani brüt karın ezici çoğunluğu ve büyümenin ana motoru tamamen finans sektörü. Ticari faaliyetlerin katkısıysa bunun yanında neredeyse devede kulak kalıyor. Finans segmentinin karı getirdiği çok net. Ama şimdi sormamız gereken en kritik soru geliyor. Bu kar gerçek mi? Yani kağıt üzerindeki bu rakamlar şirketin banka hesabına girmiş mi? Gelin şimdi işin nakit tarafına bakalım. İşte şimdi raporun manşetlerinde kolay kolay göremeyeceğimiz ama bir yatırım kararının temelini oluşturması gereken yere, nakit akışının gizli hikayesine geliyoruz. Analistin fark yarattığı yer tam da burasıdır. Ve işte hikayenin kilitlendiği nokta. Net kar yüzde yetmiş üç fırlarken şirketin ana faaliyetlerinden yarattığı nakit, yani kasasına giren para yüzde yirmi iki azalmış. Bakın, bu iki metriğin bu kadar zıt yönlere gitmesi finansal tablolardaki en büyük uyarı işaretlerinden biridir. Peki bu faaliyet nakit akışı neden bu kadar önemli? Şöyle düşünün, bu şirketin operasyonel gücünü gösteren en saf, en filtresiz para ölçütüdür. Muhasebe oyunlarına kolay kolay gelmez. Bu yüzden birçok analist için gerçek kar aslında budur. Peki bu nakit nereye gitti? Neden kar var ama para yok? Cevap bilançoda ticari alacaklar kaleminde gizli. Rapor bize diyor ki özellikle finans sektöründen olan alacaklar yılbaşından bu yana tam iki nokta seksen beş milyar lira artmış. Türkçesi şu, şirket malı satmış, faturayı kesmiş, karı yazmış ama parasını henüz alamamış. Analistlerin çok sevdiği bir söz vardır. Nakitsiz kar bir fikirden ibarettir. Bu durum tam olarak bunu anlatıyor. Kazançlar kağıt üzerinde çok güçlü görünüyor olabilir ama gerçekte şirket müşterilerinin kendisine ödeme yapmasını bekliyor. Peki, tüm bu bulguları bir araya getirdiğimizde ne anlamalıyız? Yatırımcı için şimdi ne olacak sorusunun cevabına bakalım. Bu analizden sonra önümüzdeki çeyrekte radarımızda olması gereken iki kritik metrik var. Birincisi, karın nakide dönüşüm oranı. Yani faaliyet nakit akışı o güzel görünen net karı yakalamaya başlayacak mı? İkincisi, o devasa finans sektörü alacakları kalemi. Bu bakiye tahsilatlarla birlikte azalacak mı yoksa daha da şişmeye devam mı edecek? İşte bu hikayenin nereye gideceğini bize gösterecek. Kısacası Güler Holding için bu çeyrekte asıl sorulması gereken soru ne kadar kâr ettikleri değil, asıl soru bu kârın ne kadarının sürdürülebilir olduğu ve daha da önemlisi ne kadarının gerçek, harcanabilir nakit olduğu.